Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Ben Adem Hocanız. Üçgende açıları başlıyoruz arkadaşlar. Öğretici test biri çözeceğiz. Birinci soru gelsin. İlk sorumuz tabii ki üçgenin iç açılar toplamının yüz seksen derece olmasıyla ilgili bir soru. Bütün iç açıları vermiş. Biz bunların toplamını yüz seksene eşitleyip alfayı bulduktan sonra bizden istenilen A B C açısı, yani şu B'deki üç alfanın değerini bulmak. O zaman biz dört alfa artı üç alfa artı yetmiş beş eşit olacak yüz seksen dereceye. Buradan yedi tane alfa, yetmiş beşi bu tarafa atarsak yüz seksenden çıkartırsak burada yüz beş derece kalacaktır. Her tarafı da yedi ile sadeleştirdiğimiz zaman bir tane alfanın karşılığı on beş derece. Bizden B açısını istediğinden o da üç tane alfadan oluştuğundan üç çarpı on beş, buradan da kırk beş derece gelecektir. Aranılan sonuç, doğru cevabımız Adana. İkinci sorumuz arkadaşlar. Yine üçgende iç açılarla ilgili bir sorumuz. Yine iç açılar toplamını yüz seksen dereceye eşitleyeceğiz. iki tane x artı beş tane x artı otuz artı üç tane x artı elli eşittir yüz seksen derece. Toplarsak iki, yedi, üç daha on tane x olur. otuz ile ellinin toplamı seksen eşittir yüz seksen olacak. sekseni karşıya atarsak on tane x'in değeri eşittir yüz kalacak. Her tarafı da on ile sadeleştirdiğimiz zaman bir tane x'in değeri on. Bizden x kaçtır diye sorduğuna göre o zaman doğru cevabımız Ceyhan seçeneği olur. Üçgenlerin dış açılar toplamıyla ilgili bir soru. Üçgende iç açılar toplamı yüz seksen derece, dış açılar toplamı ise üç yüz altmış derecedir. Bütün dış açıları verdiğinden dolayı yüz altmış artı üç x artı beş tane x'in toplamı eşittir üç yüz altmış derece. Şurayı toplarsak burası sekiz tane x, yüz altmışı da karşı tarafa atıp çıkartırsak burada iki yüz derece kalacaktır. X eşittir yirmi beş olur iki yüzün sekiz ile bölümünden kalan. Peki x kaçtır diye sormuş. O yüzden doğru cevabımız Bursa olacak.
Dördüncü sorumuz arkadaşlar. Üçgende bazı açılar verilmiş. Bir iç açı on üç, bir dış açı seksen dört. Bizden A B T yani şuradaki açının kaç derece olduğu soruluyor. Şimdi buradaki açıya x diyelim. Şunu yapacağız arkadaşlar. İki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açıya eşittir. O yüzden biz de bunu kullanarak on üç artı x eşittir seksen dört diyeceğiz. on üç çıkartırsak buradan cevabımız yetmiş bir derece olur. Yani Edirne. Beşinci sorumuz A B C üçgeninde verilenlere göre A B C açısı kaçtır? Bizden şuradaki arkadaşlar iç açının ölçüsünü istiyor. Şimdi dikkat ederseniz bütün dış açılar aynı, yani alfa eşit. Biz dış açıların toplamının üç yüz altmış olduğunu bildiğimiz için alfa artı alfa artı alfanın değeri eşittir üç yüz altmış derece diyeceğiz. Buradan üç tane alfa eşittir üç yüz altmış ise alfa dediğimiz açı yüz yirmi derece olacaktır. O zaman burası yüz yirmi ise doğrusal açı olduğundan dolayı şuradaki açımıza altmış derece kalır. Doğru cevabımız Ceyhan. Son sorumuz arkadaşlar. A açısı doksan derece, bir de dış açımız yüz yirmi beş derece, bizden alfa kaç derecedir diye sormuş. Şimdi şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Öncelikle şurası doğrusal açı olduğundan dolayı yüz seksene tamamlayacağız. yüz seksenden yüz yirmi beş çıkarttığımız zaman geriye elli beş derece kalır. İsterseniz iç açılar toplamından şuradaki açıyı bulup sonra yüz seksenden çıkartıp alfayı bulabilirsiniz. Ya da iki tane iç açının toplamı bir tane dış açıya eşit olacaktır. Buradan da toplamı direkt alfa eşitleyerek bulabiliriz. Biz şöyle yapalım. doksan, elli beş, burası yüz kırk beş olur. Geriye otuz beş derece kalır. Şuradaki açımız bizim doğrusal açı yüz seksen derece olacaktır. O zaman yüz seksen dereceden yine otuz beş dereceyi çıkarttığımız zaman sonuç yüz kırk beş derece olacaktır. Doğru yanıtımız Adana. Evet arkadaşlar, bugün üçgende iç açılar ve dış açılarla ilgili örnek sorular çözmeye çalıştık. Burada dikkat edeceğimiz üçgende iç açıların yüz seksen, dış açıların üç yüz altmış olduğunu bilmek ve denklem kurarak istenilen açıyı bulmak. Bir sonraki videoda görüşene kadar arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.